İstanbul'da ise Kadınlar Sessiz Çığlık Bisiklet Kulübü kadın cinayetlerine dikkat çekmek için pedal çevirdi.
Bir kadın daha eksilmesin dediler, sessiz çığlıklara pedal çevirerek ses oldular.
Kadına şiddet her daim devam ediyor. Her ne olursa olsun. Bunlar gerçek anlamda tasarı haline gelmediği sürece, yasa tasarısı olmadığı süre içerisinde bunlarla ilgili bunun önüne geçmemiz mümkün değil.
Kadınlar hayatın mimarıdır. Lütfen mimarları öldürmeyelim, yaşatalım ki yaşamaya devam edelim.
Sessiz Çığlık Bisiklet Kulübü son 10 yıldır yaşanan 3000'i aşkın kadın cinayetine dikkat çekmek için bir araya geldi. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Şişli'den başlayıp Zeytinburnu'na kadar pedal çevirecekler.
Zeytinburnu'na kadar pedal çevireceğiz.
İki kişilik bisikletler de engelli kadınlara destek için etkinlikte yerini aldı.
Bu gördüğünüz tandem bisikleti görme engelli kadın arkadaşlarımızı sürüşüne yardımcı olabilmek için kullanacağız. Önde gören görevli, gönüllü bir arkadaşımız oturuyor. Arkada da görme engelli kadın arkadaşımız oturacak.
Arkada olmak güzel bir duygu. Ne kadar kullanamıyor olsak da o atmosferi hissetmek, bisiklet kullanmak ve özgürce bisiklette gitmek çok güzel bir duygu.
Startla birlikte pedallar çevrilmeye başlandı. Etkinliğe birçok sivil toplum kuruluşu üyeleri de kendi bisikletleriyle katıldı. Şişli, Taksim, Eminönü ve Yenikapı yolları aşıldı.
Şişli'den yola çıkan görme engelliler ve gönüllüler Yenikapı'da temel ihtiyaçlarını gidermek için mola verdiler. Molanın ardından pedallar yeniden çevrilecek, kadına şiddete hayır denilecek.
Tandem kullanan arkadaşlarımız yoruldu. Su içeceğiz, mola verip dinleneceğiz, devam edeceğiz.
Final noktasına gelindi, mesajlar verildi.
Etkinliğe katılanlar yaklaşık 33 kilometrelik yolu aştıktan sonra Zeytinburnu'ndaki bitiş noktasına geldiler. Yol boyunca ilettikleri tek bir mesaj vardı.
Ya kadına şiddete hayır diyoruz. Yani artık yeter, yeter, yeter diyoruz.
Kadına şiddete artık dur diyor.